Geçen sefer de çoğumuz Hasan Başkan istiyordu. Seçim sonuç, T F F seçimlerinin sonrasına bırakmaya karar verdik. Geldiğimiz nokta itibariyle istisnasız tüm kulüpler Hasan Başkan istiyordu. Hasan Başkan da neredeyse evet diyecekti ama kendi yönetim kurulu yaptığı istişarede hem göreve yeni gelmesi sebebiyle hem de onların olağan seçiminin önümüzdeki sezonun sonunda olacağından dolayı kulübüne daha fazla vakit ayırmak istediği için affını istedi. Evet, biz de mecburen anlayışla karşıladık. Ben şahsen devam etme gibi bir e, düşüncem yoktu. Ancak benim kulüp başkanlarımızın teveccühü, güveni, yoğun baskısı diyelim, benim geri çevirebileceğim bir şey olmadı.
Yoğun baskısı.
Onlara teşekkür ediyorum. İnşallah hep beraber yeni federasyonla beraber iyi işler yapabiliriz.
Hali hazırında bulunan kulüplerin e, tamamının e, Ali Başkan'a bu şekilde e, teveccühde bulunup kendisinin aday olmasını talep ettik. Sağ olsun kendisi de kırmadı. E, ve on dokuz kulüp, kulübün on sekiz kulübü de e, Ali Başkan lehinde oy kullanarak e, Galatasaray hariç Galatasaray e, aleyhte oy kullandı. E, ve Ali Başka, Başkanımızı önümüzdeki sezonun Kulüpler Birliği Başkanı olarak seçmiş bulunduk.
Tek sebep Beşiktaş tabii. Yani biz daha önce de söyledim. Benim camiama sözüm var. Ee, şu andaki tek önceliğim Beşiktaş. Ee, çok büyük bir teveccüh gösterdiler. Tüm kulüp başkanlarına Beşiktaş camiası adına teşekkür ediyorum. Beşiktaş'a duyulan bu güven çok kıymetlidir. Ee, Beşiktaş bunu hak eden bir kulüptür. Bugün burada bir kez daha Beşiktaş camiasına gösterilen bu güvenden dolayı ziyadesiyle çok memnun olduğumu camiam adına ifade etmek isterim. Ee, ben bu görevden affımı istedim. Ee, çünkü Beşiktaş'ta yapacağımız çok iş var. Ee, önümüzde çok önemli hedeflerimiz var. Ee, Ali Bey de bugüne kadar bu görevi çok güzel götürdü. Tekrardan kabul etmesinden dolayı da memnun olduk. Kendisine ve yeni seçilen yönetim kuruluna burada başarılar diliyorum. Her konuda onlara yardımcı olacağız. Ee, Kulüpler Birliği'nin birlik içerisinde Türk futbolunun meselelerini e, yoğun bir şekilde e, çözüm bulmak için e, çalışacaklarına inanıyorum. Biz de her türlü desteği vereceğiz. Yeni seçilen federasyonumuz e, önemli işlere imza atacağına inanıyorum. Zorluklar var önümüzde ama e, yeni federasyonumuz ve kurullarıyla Kulüpler Birliği, Ali Bey'in başkanlığında bizlerle birlikte iyi işler yapacaktır. Camiamıza e, buradan şunu söylemek istiyorum. Beşiktaşlılar Beşiktaş'la gurur duysunlar. Beşiktaş'a gösterilen bu teveccüh şahsıma değil camiamadır. Ee, Beşiktaş her zaman Türkiye'de bu güvene layıktır. Ee, Ben tekrar bize gösterilen teveccühe de çok teşekkür ediyorum.